Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu arada seslendiriyorum çünkü bu fotoğraf. Çünkü şey işte bir dakika. Çok uzatmayacağım. Roblox Granny oynayacağız arkadaşlar bugün. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Geç. Evet arkadaşlar, şimdi Roblox Granny'e girdik. Bende Grandpa var arkadaşlar. Ben bunları alacağım. Erken erişim diyor ama 100 seviyede gerek. Bakın bende Grandpa var. Şimdi hadi oynayalım. Okul. Okulu hiç tamamlayamıyorum ben arkadaşlar. Allah, Granny orada tuzak kurmuştu da. Granny benim arkamdan vursa. Bu arada ben babamın bilgisayarından Granny indirdim gerçek. Ama 200 dolardı. Onu da verdik. Çevirsem. Granny çıkmıştır ya, değil mi? Biraz dolaşmak istiyorum da ondan öyle dolaşıyorum. Oğlum buraya bile tuzak kurmuş ya. Silah anahtarı gerek. Burası açılmıyor biliyorum. Keşke açılsa ama. Nereye girdim? Erkek, ay kızlar tuvaletiymiş kız bu. Ama neyse canım, oyun işte. Ne olacak ki? Oğlum Granny olsaydı var ya heyecanlı olurdu da. O saniye ne? Ya biri var burada. Ay! Granny beni öldürdü arkadaşlar. Granny beni öldürdü. Granny. İzleyelim bari. Ha, şükürler olsun ya Rabbim. Ya ben Grandpa olmak istemiyorum arkadaşlar. Bu videomda Grandpa veya Granny olmamaya çalışacağım. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Biraz bekleyeceğim çünkü ben Grandpa'da da çok kötüyüm. Slendrina'da görünmezlik olabiliyorsun. Ayrıca bu Slenderman mı? Neyse. Artık katılabilirim değil mi? Hı hı. Ya köşk ne alaka? Neyse, sizin için Slendrina'yı çağıracağım arkadaşlar.
Ay doğru ya. Eski şeylerden zannediyorum ben de. Pardon arkadaşlar ya. Eskiye takmışım ben. <clears throat> Allah, Granny birisini öldürdü, koş. Granny birisini öldürdü. Koş. Bu ne? Asma kilit anahtarı. Evet, asma kilit anahtarı. Şey yarar bize ama aşağıya inmemiz lazım. O yüzden çatı katından kaçacağım. Ay ineceğim yani. Allah, düştük. Neyse iyi oldu düştüğümüz. <clears throat> İndim. Bu bunun anahtarı. Evet, boruyu aldık şu anda. Götürüyorum ama kırmızı anahtar lazım bize. Ne yapacağız? Grandpa veya Granny olursam da bir şey olmaz ya. Umarım birisi almaz bunu. Burada kalsın. Granny 3 ve Granny oyunlarını çok oynadığım için arkadaşlar. Aa, maçlar. Başka bir şey var mı burada? Saklarım kimse almasın diye. Ay Granny zannettim. Ateş odunu. Keşke arkadaşım olsaydı. Bir diğer bölümde de ikincide de annemle oynayacağım arkadaşlar. Ben bunu bir götüreyim. Ya kimse almadan şöyle bir dursun bu. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Dur ne? Hı. Arkadaşlar şimdi bu odunu oraya götüreceğiz. Ulan arkamdan Granny geliyormuş gibi hissediyorum da Granny geliyordu lan sanki. Bu çok güzel olmuş. Bunu kim yaptıysa helal olsun. Evet gidelim. Granny çık ne olur ya. Oyundan çıkmıştır değil mi? Oyundan çıkarsa var ya. Çok eğlenceli bir bölüm olur bu da. Allah. Para. Para. Para bizde. Şöhret bizde. Sizde ne var? Haydi söyle.
Düşmanlara çok para çok para çok. Oğlum şu şarkıyı para tuttuğumda valla <laughs> o şarkıyı söylüyorum arkadaşlar. Ha? Tamam. Ulan keşke robot olsaydı ya. <clears throat> Daha güzel olurdu değil mi arkadaşlar? Kart düşecek, evet. Ay biletmiş. Kart gibi bir şey ya bilet. Evet arkadaşlar, kapıları açtık bunda ama bir şeyler eksik. Bunları alacağız. Onun için karga lazım. Bak şurada var ya, ne lazım ya buna? He, silah lazım, tamam. Ben trenden kaçacağım ya da. Arkadaşlar. Silah anahtarını acil bulmamız lazım. Çünkü neden olmasın? Silah anahtarı. Ya onu sonra açarız ya. Silah anahtarı lazım bize. Aa. Oo arkadaşlar, zengin olduk. Para çok, para çok. Şimdi kaçacağız arkadaşlar buradan. <clears throat> Kaçıyorum arkadaşlar. Ama dur, daha kargayı alıp şeyleri koyacağız arkadaşlar. Olmaz böyle. Evet arkadaşlar. Şimdi oraya gittim arkadaşlar. Ve tam orada. Ay yanlış mı? Oğlum o... Ah, açmışım. Açmışım lan. Sizin için şimdi Slendrina'yı çağıracağım. Sizin için. Bebeği aldık şu anda. Kedi diyelim biz ona. Bu arada Games Türk izliyorsanız bu videoya like atın. Ay like atabilirsiniz. Ay Granny ne olur yapma Granny. Kaç. Kaç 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 kaç. Ya oğlum Granny git ya. Öleceğiz arkadaşlar. Sizin için Slendrina'yı çağıramadık bile. Granny git peşimden ya. Granny. Oradan gideceğiz arkadaşlar. Bu videoma da tekrar söylüyorum. Like atın. Ucuz atlattık arkadaşlar. Ucuz atlattık. Ucuz atlattık arkadaşlar.
Enayi miyiz oğlum biz? Buradan çıkarız. Evet arkadaşlar, çağırdım. Hadi anahtarı verecek. Granny gelecek şimdi. Hadi anahtarı ver artık. <laughs> Hızlandırma. Önce bir kontrol edeyim. Tamam. Kaçacağız buradan arkadaşlar. Çok iyi oynamıyor muyum ama? Evet arkadaşlar, şimdi. Ay. Tamam, bunu aldık arkadaşlar. Koyacağız. Tamam, son olarak bir tane anahtar kaldı. Onu da alacağım. Umarım kargayı kimse almamıştır. Evet, almamış. Güzel. Dikkatli çıkayım. Şuradan çıksam olmuyor mu? Orada Granny var. Ay. Umarım asansör işte. Ama oksijenim var. Ne yapacağım? Granny, ya Granny var mı ki? Granny çık ne olur ya. Trenden kaçacağız biz. Şuradan yapalım arkadaşlar. <clears throat> Şuna da şöyle. Ay unuttum ya. Arkadaşlar. Az kalsın düşüyordum arkadaşlar. Nasıl ya? Ay uçtum ya. Ay yanlış yere gittim. Tamam. Son bir anahtarı da aldık. Allah. Granny mi orada? Granny orada değil. Saklanıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi son anahtarı da koyuyorum. Koyuyorum. Dur şu kapıları bir kapatalım da. Kimse görmesin. İlk biz kaçalım bence. Evet, kaçıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaçıyoruz. Kaçtık arkadaşlar, kaçtık. Arkadaşlar kaçtık.
Evet diyelim. Evet arkadaşlar, bakar mısınız? Dur izleyelim. Evet, kaç kaç kaç. Granny hala orada mı? Granny çıkmış lan harbiden. Çabuk çabuk, süre çok hızlı. Ya yapma abiciğim. Ay, yanlış taraftan gidiyorsun ya. İlk defa oynuyor herhalde. Evet, ilk defa oynuyor. Bu seferlik Grandpa olayım hadi. Ay. Ev 2 ya. Lütfen ev 2 çok kolay. Ev 2 ya. Ev 2 olmaz mı? Tamam. Herkesin 0, benimki niye 60? Neyse. Galiba ben fakir bir sunucuya girmişim. Arkadaşlar bir dakika arkadaşlar. Burada bir yerde karga çıkması lazım. Karga olmadan kaçılmaz. Ulan keşke karga olsa. Ay, buraya çocuğu koysaydılar ne olurdu? Silah anahtarına gerek yok kardeş. Çocuğu koysalardı beni yerdi ya. Yer miydi harbiden? Granny'nin ilk evinde çünkü örümcek koymuşlardı. Kimse yok değil mi ya? Para çok, para çok. Düşmanların. Ulan üst kata kimse çıkmasın please. Şuna bir bakayım. Yok, çıkmadı. Dur, bunun içinde de olabilir, bakalım. Evet arkadaşlar, kargayı bulduk. Çok şanslıyız arkadaşlar ya. Vallahi çok şanslıyız. O anda sonra alacağım ya. Şu anda kargayı bırakamam çünkü. Şuradaki silah yerini açalım. Tamam. Ben kapıdan kaçacağım. Gemiden de herhangi bir yerden kaçarız arkadaşlar. Ay doğru ya. Dur şunu da alayım, onu alacağım. Aa! Granny gidiyor.
Ama tekrar aşağı inmemiz gerekiyor. Granny buraya gelmez değil mi? Ay Granny zannettim ya. Abi siz şaka mısınız? Siz şako. <laughs> Artık Granny gitmiştir değil mi? Bismillahirrahmanirrahim. Gitmiş. Tamam, bunu rahatça koyalım. Buradan da kaçacağız arkadaşlar. Ay çok güzel kar yağıyor ya. Ay Granny. Allah korktum ya. Onu bana versene kardeşim. Kardeşim onu bana ver. Onu bana versene. Onu bana ver. Evet onu bana ver. Onu bana ver. Onu bana ver. Bırak hadi bırak. Bana lazım o. O bana lazım. Onu bana ver. <laughs> Verdi. Alıyorum ben. Kardeşim içime girme ya. 2 dakika lazım. 2 dakika. Gel. Gel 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 gel. 2 mix arttı. Koş. Ben açayım şu anahtarı. Arkadaşımız oldu işte. Geri vereceğim ya. Tamam gel. Yani gitti zaten. <sighs> Al burada olsun da alırsın. Şunlar. Neyse arkadaşlar. Şimdi şunu da bir keselim. Son bir mavi anahtar kalıyor. Onu da yaparsak video bitmiş. Neyse arkadaşlar ben o kısmı silerim. Bir şey olmaz. Yüzüm gözüktü çünkü. O kısmı sileceğim. Silmişimdir şimdi. Umarım bana mesaj atmazlar.
Oğlum mavi anahtar nerede? Ay bu şeymiş ya. Orada olabilir mi? Olabilir mi? Olmaz. Değil mi? Yoksa aşağıda mı? Yoksa aşağıda mı? Aşağıya koymuş olmasınlar. Boğazında kalsın. Boğazında kalsın. Ya şarkı ağzımdan çık. Oğlum çıkmıyor bu şarkı bana. Benim ağzımda. Tam burada. Dur bakayım. Bunu... Ya bir mavi anahtar için kaçamadık. O ne? O ne? O anahtar ne? O anahtar ne? Ya sarı anahtarmış. Zaten o kullanıldı. Oyunu bile bilmiyor ki. Ay evet, onda olabilir. Allah, kimde bu? Kimde kimde? Arkadaşlar kimde? Görmüştüm ben sanki. Arkadaşlar galiba kaçamayacağız bunların yüzünden. Şu radyoyu açalım ya. Hah, kaçtık. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.